Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir el açması çörek hazırladım. Bu çöreği yapmak oldukça kolay. Üstelik tel tel ayrılıyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz çöreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce hamurumuzu hazırlıyoruz. Çöreğimizin hamuru mayalı. Yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı suyu koyuyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı ılık sütü ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı mayayı koyuyorum. Maya tamamen eriyinceye kadar spatula yardımıyla karıştırıyorum. Tarifimde bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın akını hamurun içerisine koyuyorum. Sarısını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Yumurta akını da diğer malzemelerle birlikte güzelce karıştırıyorum. Tarifimde beş su bardağı un kullandım. Unumuzu azar azar ekliyoruz. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken kontrollü ekleyin. Hamurun yumuşaklığına göre un takviyesi yapabilirsiniz. Unun kalan kısmını da ekliyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartarak bu aşamadan sonra üç dört dakika boyunca yoğurma kasesinde yoğuracağım. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Hamurumuzun kıvamı oldukça güzel oldu. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada da üç dört dakika boyunca yoğuracağım. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Hamuru beze haline getirdikten sonra kesme tardıyla dörde bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları beze haline getiriyorum.
Tepsinin içerisine biraz un serpiştirdikten sonra bezeleri tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Bezelerin üzerine biraz un koyuyorum. Üzerini kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. bir saatin sonunda üzerini açıyorum. İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahın üzerine alıyorum. Altına üstüne biraz un serpiştirdikten sonra parmaklarımla biraz genişletiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla otuz santim çapına gelinceye kadar açıyoruz. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ocağımıza iki yüz gram tereyağını koyduk ve eritiyoruz. Açmış olduğum bezenin üzerine erittiğim tereyağdan birkaç kaşık koyuyorum. Fırça yardımıyla yağın her tarafa gelmesini sağlıyorum. Daha sonra iç malzemesini koyuyoruz. Ben iç malzemesi olarak peynir ve maydanoz kullandım. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Birkaç kaşık koyduktan sonra elimle peynirin ve maydanozun her tarafa gelmesini sağlıyorum. Daha sonra uç kısmını iki parmak aralık olacak şekilde içeriye doğru katlıyorum. Tam karşı bölümünü de tekrar iki parmak aralık olacak şekilde katlıyorum. Katladığım bölümü tereyağıyla güzelce yağlıyorum. Daha sonra tekrar iki parmak aralıklarla içeriye doğru katlıyorum. Hamurları ortada birleştiriyoruz. Bu kısmı da erittiğim tereyağıyla yağlıyorum. Sonra hamurlar üst üste gelecek şekilde katlıyorum. Elimle biraz çekiştirerek uzatıyorum. Tam orta kısmına oklavayı getirerek bastırıyorum. Keseceğim yere iz yapıyorum. Rulet yardımıyla tam ortadan ikiye kesiyorum. Bu aşamada bıçak da kullanabilirsiniz, fark etmez. Parçanın bir tanesinin ucundan başlayarak diğer tarafa doğru yuvarlayarak sarıyorum. Daha sonra bunun tam tersini yapıyorum. Kestiğim bölümler yan yana gelecek şekilde yuvarlayarak diğer tarafa kadar sarıyorum.
Uç kısmında çok az hamur bırakıyorum. Bunu da yaptığım bezenin alt tarafına doğru yerleştiriyorum. Böylelikle pişirme esnasında açılmayacak. Görmüş olduğunuz gibi yapmak bu kadar kolay. Bunu kenara koyuyorum. Bütün bezeler bitinceye kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Açtığım hamuru tereyağıyla yağladıktan sonra iç harcını koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. İç harcını koyup her iki tarafı iki parmak aralıklarla ortaya doğru katlıyorum. Daha sonra tekrar ortaya katlayarak birleştiriyorum. Mutlaka aralarını da tereyağıyla yağlıyorum. Tereyağı çöreğimizin lezzetine lezzet katacak. Hamuru şerit haline getirdikten sonra oklavayla iz yapıyorum. Tam ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra uçtan başlayarak yuvarlayarak diğer uca kadar sarıyorum. Hamurun tam bitiş kısmından başlayarak diğerini de aynı şekilde sarıyorum. Bu şekilde sararak bütün hamurları kenara koyuyoruz. İlk yapmış olduğum hamuru alıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar oklavayla açıyorum. Bu aşamada kesinlikle çok fazla bastırmayın. Aksi halde katları kaybolur. Bu şekilde çok hafif hareketlerle tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açmanız yeterli. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. dört adet çöreğin hepsini bu şekilde yaparak tepsinin içerisine koyacağım. Çöreklerin üzerini kapatarak on dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini sağlıyoruz. Hamurlarımızı dinlendiriyoruz. on dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Yumurta sarısını ayırmıştık. İçerisine birkaç damla sıvı yağ koyuyorum. Böylelikle çöreğimiz daha parlak olacak. Yumurta sarısını çöreklerin üzerine sürüyorum.
Daha sonra biraz da susam serpiştiriyorum. İsterseniz bu aşamada çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Hazırladığımız çörekleri sıcak fırına koyacağız. otuz beş dakika boyunca yüz seksen derecede çöreklerimizi pişirdik. İlk sıcağı geçer geçmez sizlere çöreklerin iç dokusunu göstereceğim. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir konu olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Kat kat ayrılan çok lezzetli, tadına doyamayacağınız çok güzel çörek elde ettik. Bu çöreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.